Bir de tansiyon ayarı yapmayı göstereyim size. Yani tansiyon ayarı yapmadan dikiş yapmamamız gerekiyor. Çünkü neden? Yaptığımız dikiş eğer tansiyon ayarımız bozuksa bir işe yaramayabilir. O yüzden şimdi bunun için de farklı renklerde iplik takarsak tansiyon ayarı bizim için biraz daha kolay olur. Hemen şuradan bakın siyah ip aldım. Bakın burada mekiğimizden gelen ipin sıkılığını veya gevşekliğini şu görmüş olduğunuz küçük vidadan ayarlıyoruz. Vidayı saat yönünde sıktığımızda bu vidamız şu görmüş olduğunuz yaprağa baskı yapıp ipi sıkar. Bu da ipin biraz daha sıkı gelmesini sağlar. Vidamızı gevşettiğimizde yapraktan baskı kalkar. Yani ipimize baskıyı az yapacağı için ipimiz gevşek gelir. Bu işlemi yaparken de çok fazla sıkmıyorsunuz. Yani mesela ayar yapıyorsunuz diyelim. Tırnağımızın ucuyla da zaten bunu yapabiliyoruz. Böyle bir mekik tornavidası falan olursa elinizde onunla daha kolay olur. Çok hafif mesela çeyrek tur. Diyelim ki birazcık gevşek geliyor. Ne yapıyoruz? Şu şekilde çok az sıkıyoruz. Bakıyoruz. Olmadı biraz daha sıkıyoruz. Veyahut da gevşetiyoruz. Olmadı biraz daha gevşetiyoruz. Gibi. Yani çok fazla böyle sıkarsanız bu vidayı bozabilirsiniz. Veya çok fazla gevşetirseniz de vida çıkar, yerinden çıkar ve düşürürsünüz. Bu da çok çabuk kaybolan bir vida. Düştüğü zaman çabuk kayboluyor. Şimdi mekiğimizi yine yerine takalım. Üst ipimiz sarı, alt ipimiz siyah. Kasnağımızı çevirdik, alttan ipimizi aldık. Şimdi bakın, makinemizi çalıştırdık. Diyelim ki üst ipimiz çok gevşek. Yani tansiyon ayarımız şu an bozuk. Dikmeye çalışıyoruz. Dikişimizi yaptık. Bakıyoruz. Burada ne görüyoruz? Üst ipimiz alttan görünüyor. Bakın çıkmış. Boncuk boncuk olmuş. Ben biraz fazla gevşettim. O yüzden boncuk oldu. Yani daha iyi anlatabilmek adına. Bakın şöyle gördüğünüz şu sarı iplikler iğneden gelen iplikler. Ne yaptı? Makinemiz alta veriyor. Yani olay bu. Şimdi birazcık sıktık.
Bir önceki yaptığımız işlem makinemiz pasa yapıyor derdik. Şimdi de ne yapıyor? Bakın burada sarı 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 siyahın arasında sarı sarı iplerimiz görünüyor. Buna da alta verme diyoruz. Yani makinemiz ne yapıyor? Alta veriyor. Burada pase yapıyordu. Bakın çok fazla böyle boncuk boncuk yaptığı zaman pase yapıyor denir. Dikişlerin arasından göründüğü zaman da alta veriyor denir. Şimdi şöyle şuraya bir çalışma yapalım. Birazcık daha sıktık tansiyonumuzu. Yani üst ipimizi sıktık. Şimdi bakıyoruz. Siyahın arasından sarı görünmüyor. Diğer taraftan da bakıyoruz. Alttan sanki siyah görünüyor gibi. Birazcık gevşetiyoruz. Yani bu üst ip ve alt ipi iki kat kumaş ya bu. İki kat kumaşın arasında dengelemeye çalışıyoruz şu şekilde. Kilit dikiş olduğu için bu alt ip ve üst ipi kumaşın arasına gizlemeye çalışıyoruz. Yani kesişme noktaları tam kumaşın arasında kalacak. Şöyle bir durum var. Mesela çok az alttan görünüyor diyelim. Çok az. Bu görünmeyen kısımlarda diktiğiniz ürünün içerisinde kalan kısımlarda çok önemli değil. Yani dikişiniz sağlam olsun. Gerisi önemli değil. Ama diğer taraftan, dış taraftan görünecek şekilde çok bariz bir şekilde üste verme falan varsa bunu mutlaka ayarlamamız gerekiyor. Şimdi tansiyonumuzun üstünü biraz daha sıkalım. Şimdi üste vermeyi göstereceğim. Bakın burada gördüğünüz gibi sarı dikişimizin arasından siyah siyah noktalar halinde alt ip görünüyor. Yani alt ipimiz üste veriyor. Biraz daha sıkalım. Bakın şimdi biraz daha belli olmaya başladı. Alt ipimizi biraz gevşetelim ve daha belirgin yapalım. Bakın. Altı gevşettik. Şimdi üste vermeyi daha iyi göreceksiniz. Bakın şöyle.
Üste verme konusunda şöyle bir durum var. Çok gevşek olduğu zaman üste pasa yapmaz makinemiz. Genelde hep alta pasa yapar. Üst gevşek olduğu zaman alta pasa yapar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şöyle tekrardan mekiğimizin tansiyon ayarını ayarlıyken olduğu yerine getirelim. Tansiyonumuzu normale çevirelim. Çıt sesini duyduk. Alttan ipimizi aldık. Zigzagımızı attık ve dikiyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu tansiyon ayarımızı ayarlarken başka hususlar da var dikkat etmemiz gereken. Mesela esnek parçalarda çıtlama olayı var. Diyelim ki tansiyonunuz tamam ayarlı gibi. Alta vermiyor, üste vermiyor fakat kumaşı çektiğiniz zaman alttan veya üstten çıtlıyor. Yani ipimiz kopuyor. Onu da size göstereyim. Bir penye parçası alıp hemen geliyorum. Şöyle elimize iki iplik bir penye parçası aldık. İki ip diyorlar buna. Şimdi şu an tansiyonumuz ayarlı. Zigzagımızı attık ve dikiyoruz. Bakalım. Esnettiğimiz zaman nereden çıtlayacak? Çıtladı. Sesi duydunuz sanırım. Bakıyoruz. Alttan çıtladı bakın. Alt ipimiz biraz daha sıkı anlamına geliyor bu. Şöyle baktığınızda ne yapıyoruz? Alt ipi biraz gevşetiyoruz. Şimdi bir daha çekelim bakalım ne olacak. Bakın çıtlamadı. Demek ki şu an makinemiz penyeye ayarlı. Bakın alta verme yok. Üste verme de yok. Çekiyorum. Çıtlama da yok. Bakın. Çok fazla çekersen tabii illaki çıtlayacaktır. Çıtladı. Bu sefer bakın üst ipimiz çıtladı. Gördüğünüz gibi.
Çok fazla da tabii çekmemek gerekiyor. Normal bir ölçüde çektik. Tam, bu tamam demektir. Diyelim ki fazla çektik. Üst ipimizi biraz gevşeteyim hadi dengelemek adına. Bir de şimdi bakalım. Evet, penyemizi çekiyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi herhangi bir çıtlama olmadı. Tansiyon ayarımız tamam demektir. Yani penye çalışırken bu ayarda çalışabiliriz. Şimdi tansiyon ayarı konusunda anlatmak istediğimi tam olarak anladığınızı sanıyorum. Yani alt iple üst ipin dikiş yapma esnasındaki gerginliğinin aynı olması, eşit olması. Yani dikiş yaparken alt ipin ve üst ipin bakın şu arada buluşması. Şu arada buluşması. Yani alt ipin üstten, üst ipin de alttan görünmemesi tansiyon ayarımızın tamam olduğuna işaret eder. Bu şekilde tansiyon ayarınızı yapıp çalışabilirsiniz. Herhangi bir dikiş işlemi yapmadan önce de tansiyon ayarınızı mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Sonrasında dikiş yaptıktan sonra tekrardan sökmek zorunda kalabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Evet, çalışmalarımız bu şekilde. Çalışmamızın sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.